Amerika'da bir fast food serisi yapmaya karar verdik. Fast food serimizin ilk mekanı hayırlı olsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Yolüstü Tatlar'a Zeynep'in serisinden sonra Amerika'da devam ediyoruz tekrar. Chicago'da evimizde. Bir fast food serisi yapmaya karar verdik. Böyle ikişer ikişer birbirine yakın iki fast food firmasından yemek yiyip karşılaştıracağız. Onun üzerine bir şeyler çekeriz diye düşündük. Burada sizin de hani Amerika'da şunu şunu dene abi dediğiniz şeyler varsa bunu yorum olarak yazıp tavsiye olarak da bize vermenizi isteriz açıkçası. Bizim için çok iyi olur. Biz de şimdi Raising Cane's'e gideceğiz. Nedir abi dersen, şu kadar bir kupada böyle sosu oluyor. Onu o kadar kupada vermiyorlar burada. Ama o sosu da deneyeceğiz. E, tavuk deneyeceğiz, yani tavuk üzerine. Biz e, ilk videoyu kısmet olursa Raising Cane's ve Chick-fil-A'yı karşılaştırma üzerine düşündük. İkisi de tavuk, aynı klasman. Chick-fil-A biraz daha hamburgeriyle bence biraz daha iyi. Öteki biraz daha tenderlarıyla iyi. Bakalım, lezzetleri kıyaslayacağız. Ee, sizin de önerilerinizi bekliyoruz. Siz de yazın, yorum atın, likelayın falan fistan. Evet, şöyle bir dükkan. Tam merkezde. Şimdi şuradan sipariş verebiliyoruz. Siparişimizi vereceğiz. Hazır mıyız hocam? Şimdi bu gördüğün ekranda tap to order diyor. Bas diyor. Bak burada Türkçe yok, görüyor musun? Böyle olmaz. İngilizce, İspanyolca, Fransızca, Portekizce var. Hemen İngilizceden alıyoruz. Dine in var. Dine in burada yiyorum abi. Şunu alalım. The Caniac Combo diye geçiyor. Biraz yakınlaştır istersen. Bu altılı. İki kişiye gider. Yaklaşık yirmi dolar. altı tane şeyi var. Tender'ı var. E, patatesi var. Kolası var. Sosu var. Ekmeği var. Siparişimizi verdik. Zeynep Hanım mekanın içini çekiyor. Aldık da dur, şey de vardı ya. I have also large Coke.
Large Coke?
Yeah. Thank you so much. Kolamız da vardı, onu almadan gitmem. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada kola sınırsız gibi bir şey. Böyle şelaleler olduğu zaman böyle kupa aldıysanız sınırsızdır. Ama bazı öküzler olabilir.
A few moments later, two thousand years later, one eternity later.
Thank you. Biraz kırmızısına geldik ledin altına. Kameraman gel gel. Önce ne yiyoruz onu göster.
Şimdi görüntü biraz flu olabilir arkadaşlar. Pavyonu an- anımsatan. Bu coleslaw dedikleri ben hiç yemiyorum. Bu lahana garip bir şey.
Ben yerim. Çatal alsaydım.
Bizim hanım onu seviyor. Bakalım abi şöyle patatesleri var. altı tane dediğim gibi ortalama şu boylarda, e, kanattan biraz daha büyük sayılabilecek kemiksiz. Aslında bu bir kişiyi full doyurur. Hanımla önceden biraz atıştırdığımız için doymuşuz yani. Bu üçer tane yesek bundan biraz da patates yeterli. Bu Cane sos dedikleri o meşhur bardaktan koydukları sos. Burada dediğim gibi böyle veriyorlar. O bardak kadar muhtemelen aile boy falan alman lazım. Onu versinler. Hadi yiyek. Yiyekle ne diyorduk hocam? Bu dediğim Cane sosu, o meşhur bardakta olan sos aslında burada bu böyle küçük bir şeye konuluyor. Şöyle tavuktan şuna böyle bir biraz bandırırsın. Bunun olayı böyle oluyor. Şu da bisküviti, yani şey ekmeği. Şimdi tadı gayet güzel. Tavuğu sulu, çıtır da. Bunun zaten en büyük numarası şu Cane sos. Bu sos çok güzel oluyor bu tavukla. Ben patatesini aşırı beğenmiyorum buranın. Bir de çok kalabalık ya. Sevmiyorum kalabalık yerde yemek yemeyi. Çok cümbüş zamanı geldi.
Çok sulu. Acayip sulu.
Yok, tavuğu içi çok sulu oluyor. Bu diğer gideceğimiz Chick-fil-A'de de öyle olacak. O konuda gerçekten iyiler. Şu böyle bisküviti klasik ekmeği kızartılmış aslında. Çok böyle bisküvitte aman aman bir şeyleri yok. Olayları tavuk.
Bunu ilk New York'ta denediğimiz zaman bu kadar taze ve güzel değildi.
Evet. Biz bunu ilk defa New York'ta denemiştik. New York'taki Raising Cane's'te. Times Square'in oradaydı. Kalabalık olduğu için midir bilinmez. Çok böyle güzel değildi. Chicago'daki daha güzel. Burayı tavuk ve sos acayip kurtarıyor. Tavuğu görüyorsunuz. Şey bir
Biraz tavuğu yavan sanki ya.
sos kurtarıyor. Tuz muz falan koymak lazım. Ben sosunu bayağı beğeniyorum. on üzerinden kaç verirsin pakete? Yani genel menüye puanım on üzerinden benim yedi. yetmiş iyidir. Ben yetmişi çok severim. Çıkışta bir daha kapsamlı yorum yapalım. Hadi görüşürüz. Zaten bir şeyimiz kalmadı. Raising Cane's'ten çıktık hocam. Evet, size gösterdiğim gibi altılı chicken finger. Tender tam olarak sayılmaz. Tender'lar daha uzun oluyor. Ee, burası altılı chicken finger. Chicken finger olarak geçiyor. Doğru, kanattan biraz hallice büyük. Tender'dan da biraz daha küçük. Ee, kalınlığı fena değil. Burada da yirmi dolara iki kişi altlığımızı yapmış olduk diyelim. Kalabalık bir mekan, kalabalık bir günde geldik. Şimdi Millennium Park'a gireceğiz. Burada bakalım Jazz Festivali'ne gideceğiz. Bak abim yardırıyor.
Hayat. Şimdi içeri gireceğiz. Hadi bakalım. Orada görüşürüz festivalda. Evet, Millennium Park'ın içine girdik arkadaşlar. Ve şu meşhur Cloud Gate, yani Bean. Bean diyorlar buna. Fasulyemiz. Meşhur birkaç binası. Burada da Bean. Güzel. Güzel bir yer. Şöyle baktığında güzel, şöyle bir görüntü. İşte bak şu bina da biraz şey bir binadır. Bilindik. Bu meşhur caz alanı da şimdi oraya gidiyoruz. O da burada. Burada konser alanı daha doğrusu, sadece caz üzerinde konuşmayalım. Açık hava. Küfür. İyi bir konser alanı var. Bak böyle insanlar. Öyle. Oradan da böyle. Bayağı güzel. Bakalım. Festivalin içinde görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi fast food zincirindeki ikinci durağımız Chick-fil-A'ye gideceğiz. İlk durağımız Raising Cane's'di. Chicken Finger denemiş. Chick-fil-A aslında kemiksiz tavuğuyla ünlü değil. Yani birebir karşılaştırma olmayacak ama tavuk ürünü olacak. Tavuk sandviçiyle ünlü. Bayağı sulu bir tavuk sandviç var.
Dağlar diley diley diley. Oy.
<laughs> Dur kız. Bak Trump'ın binasının önündeyiz şu anda da. Bu bina komple Trump'ın bak. Önünde lüks araba var. Şöyle bir geçiyoruz karşıya. Önünde
Bentley'i kapının önüne.
Aa, şurada mavi Bentley'sini çekmiş. Burası Trump'ın girişi. Trump Tower'ın. Orada evler falan da satılıyor. Burada da bir Bentley'miz var.
Bunlar ne yapıyorlardı? Bir şey yapıyorlardı ya böyle.
Bir tane de Lamborghini Urus var. Bu galiba Urus olması lazım. Şundan bir tane sar bana artık. Bu neymiş? Bunu hiç bilmiyorum bile. Rolls Royce mu? Ha, galiba Rolls Royce. Bu da Ferrari. Güzel. Allah daha çok versin, ne diyelim. Biz şimdi Chick-fil-A yiyeceğiz. <laughs>
Valla ikişer hamburger mi yesek ya?
Neyse dur bakalım, konuşacağız. Hangisini daha çok beğeneceğiz? Raising Cane's mi, Chick-fil-A mi? Görüşmek üzere şimdilik.
Görüşürüz.
İşte Chick-fil-A'nin girişi arkadaşlar. Şimdi siparişi verdik abi. Hazırlanıyor. Şöyle aldık menüyü. Geldik. Şimdi Abuzer hazırlıyor bizim nevaleleri. Bu dediğimiz chicken strips oluyor. İşte oradaki aslında chicken fingers'ın aynısı. Aslında birebir karşılaştırma yapabileceğiz. dört tane söyledik ondan. Bu yaklaşık sekiz dolar böyle dört tanesi. Bu söylediğimiz spicy chicken deluxe olması lazım bunun. Ama deluxe versiyonunda normalinden farklı olarak işte şu pepper jack peyniri ve marullar falan, domatesi falan biraz da iç harcı daha fazla oluyor. Şu meşhur Chick-fil-A sosu. Bu marketlerde falan da satılıyor. Raising Cane's sosuna şey renk olarak benzemiyor. Biraz daha farklı. Bu menü dediğim gibi toplamda otuz altı dolar ama şunu almadığımızı varsaysan yirmi altı yirmi yedi dolara okey olmuş oluyorsun. Ben biraz Instagram'a şov olsun diye yedim arkadaşlar. Şöyle bir formda. Çok sulu yine.
Ama harbiden tavuk sandviç dedim mi burası? Gerçekten. Sen ne düşünüyorsun?
Domateslisini söyledik biz. Domatessizi daha mı iyi olur diye bir düşündüm.
Olabilir.
Bunu da daha önce yemiştik zaten. Ama ben bu arada acılı söyledik ve acılısı da bayağı iyi.
Aynen, acılı söyledik ama acı sizi şey yapmasın. Ben hani acıyı sevmeyen bir insan olarak bile yiyebiliyorum. Yani tatlı bir acı. Şey bir acı değil. İnsanı yoran bir acı değil kesinlikle. Ama tavuk inanılmaz güzel sulu. Soslar da iyi. Patates de. Ben patatesi bu arada beğendim ya. Her zaman böyle iyi mi oluyor bilmiyorum ama Zeynep şu anda full hamburgere fokus. Böyle göstereyim onu. Yiyor. Yapıştırıyor valla.
Domatessiz versiyonunu da deneyebilirsiniz diyebilirim.
Domates evet biraz daha sululuk katmış. Belki o onu sevmedi. Nemlendirmiş biraz ekmeği. Domatessiz olabilir. Domates biraz burayı fazla nemlendirmiş. Bence marul da çok olmasa olur ya.
Hı hı.
Ya bunu sandviç artı tavukla bile çok rahat gömebilirsiniz arkadaşlar. Kendi sosları da şöyle sarımtırak bir sos. İçinde ne var abi dersen şeker, barbekü sosu, domates, mısır şurubu var, sirke var, hardal var. Bayağı böyle karışık bir sos. Hmm. Ya beğendik ya. Ben şöyle söyleyeyim. Tavuk sandviç yemek istiyorum. Hamburger formunda tavuk yemek istiyorum. Bence Chick-fil-A.
Oh, kendime geldim eş.
Zeynep'i kazandık yeri. Ben ortamın ferahlığını da seviyorum. Raising Cane's'de böyle geniş çekim yapabilecek bir ortam bulamadık. Burada kendi halimizde çıtırımızda takılıyoruz. Etrafımız boş. En sevdiğim duygu. En sevdiğim. Şimdi strips'e gelirsek, strips o şeydeki chicken finger'ın aynısı neredeyse. Biraz daha küçük ebat olarak. Şeydeki chicken fingers buradan daha büyüktü galiba.
Hı hı.
Bu biraz daha küçük. Şöyle onu da yapıştıralım. Bunların birebir karşılaştırması gibi olabilir aslında. Benzer ürünler. Raising Cane's'de yarışır. Bence Raising Cane's'den iyi mi sence strips'i? Bence iyi değil.
Daha tuzlu ama diğeri daha sulu.
Daha Evet. Raising Cane's. Direkt Chicken Finger'da Raising Cane's bir tık daha önde. Onu ben de söyleyebilirim. Yakın bir öndelik. Bu fena değil. Tavuk sandviçlerine kadar e, sulu ve şey değil.
Buna on üzerinden kaç verirsin?
Dur. Şundayım. Götürür. Hani bizim gibi açsanız şöyle bir dört strip alıp üçer üçer paylaşırsanız güzel bir tam doydum hissiyatını verir. Ee, Ben Raising Cane's'e yedi vermiştim on üzerinden. yetmişi severim. Dediğim gibi yetmiş benim için temizdir. Okulda da hep almak istediğim not yetmiş dörttür yani, güzeldir.
Ben ama burada e, Chick-fil-A'ye daha yüksek bir not veririm. Bence on üzerinden sekiz.
Olabilir. Ben de hamburgerinin o acı tadını beğeniyorum. O tavuğa acı yakışıyor bence.
Aynen. Hamburgerin o tavuğa verdiği o spicy'leri böyle güzel bir spice yani. Gerçekten insanı yormuyor ve
Raising Cane's biraz daha yavan, sossuz gitmiyor gibi geliyor bana.
evet, Raising Cane's dediği gibi sosu la bayağı ileri giden ama sosu da güzel yani. Allah var. Şimdi oradaki soslar. Yani kendi Raising Cane's özel sosu bayağı güzel. Ee, ama fiyatlar da çok benzerler. Hani full bir, bir kişinin doyduğu senaryo için konuşuyorum. Ben buraya sekiz, oraya yedi düşünüyorum. Şimdi mekan da ferah burada. <laughs> Açıkçası rahat yiyoruz.
Raising Cane'in ortam olarak kültürü de çok farklı ama bence. Bu biraz daha yine McDonald's kültürü gibi, işte fast foodçuların olduğu gibi klasik fast food restoranına sahip ama Raising Cane's öyle değil. Mesela New York'taki şubesini hatırla.
Daha lokal.
Gece on on bir geldiğinde gece kulübünden hallicelim.
Ama o zaman güzel değil.
Konsept burada da var. Yine son ses yüksek bir müzik, gece kulübü havası ve
Yani sonuçta ikisi de fast foodçu. Sadece biraz daha farklı kültürlerde satıyor. Bu biraz daha McDonald's'a yakın. O biraz daha lokal.
evet.
O konuda haklı. Raising Cane's daha canlı, böyle daha bir gençlere hitap eden, daha lokal bir Amerikan fast food yerine benziyor. Burası bir tık daha McDonald's gibi. Normal klasik kendi çizgisinde bir tavukçu. Sen ikisine de gittin, hangisine daha gönüllü gidersin dersen dediğim gibi ben biraz daha Chick-fil-A'ye kayarım gönlümü. Öldürdük gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cinayet işlendi. Katilimiz de burada. <laughs>
Katil.